Hello.
Better live your life. We were running out of time.
Arkadaşlar. Naz var bugün yanımda. Ne yapıyoruz? Sen söyle.
Manifest'in lansmanına geliyoruz.
Arkadaşlar evet çok heyecanlıyız bu arada. Ben biliyorsunuz Big Five final partisine katılmıştım ve çok güzel tek katılmıştım.
Çok güzel.
Naz'ı ikna ettim tabii ki de. O, o da beni ikna etti.
Hayran olduktan sonra şey Manifest'e çıktıktan sonra Big Five'ı da izlemeye başlayan kişiyim yani.
Neyse Zorlu'ya geldik. Bu arada üç saatte bulduk, ne alaka sanki gelmemiş gibi ama çok güzel süslemeler falan yapacağız. Yılbaşı süslemeleri. Onları da göstereceğim. Değil mi? Vlogumu çektiğimi ya hep aynı şey oluyor. Hep çektiğimi unutuyorum. Öyle. Diyecek hiçbir şeyimiz yok. Hala bekliyoruz çünkü sırada. Arkadaşlar şurada bir grup var. İnanılmazlar.
<laughs> Ben aradan da.
Aynen. Dostlar. Aa, dur ben telefonumu gösteremem. Girerken bize kart verdi. <laughs> Çok güzel bu arada. Saat on hala başlamadı.
Ay, mikrofon çok heyecanlı. Ah, ah. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. O zaman bir, iki, üç. Merhaba. Merhaba. Biz MANİFEST. Başta alkış yok muydu ya? Hiçbir zaman el çırpmayı beklemiyorsunuz ama. Düzgün yapalım mı bir kere? Evet. İki, bir. Merhaba. Biz MANİFEST. Hoş geldiniz.
Ama bu sefer nakarat hisler yalan. Yine yazmış kendine rol falan. Hiç acıman yok mu kendine? Your body, body, hiçbiri kesmez. Zaman versen yeter, şimdi hiçbir şey yetmez. Ortada mı kaldın pardon? Üzülmüş gibi rollendim, bravo sana. Çoktan unuttum sildim her yerden. Sakın deneme, kaçma kovalama.
Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash. Money talks baby, hadi konuları kısa kes. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash. Money talks baby, hadi konuları kısa kes. Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor. Torba beni ritmim kalbe iyi geliyor. Bak şimdi yanmayan, senin de önündeyim. Tabaklarına fokus, acaba ne diyor? Gece ya da erken, yine of diledi benden. Tam olduk biz derken, bu bana bizlerden. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Başın başkasını bulursun, kafana takma. Kafana takma. Kurgu mu gerçek mi sevgin, komedi filmi bizden ciddi. Sakla pençeni dur bir canım ya da akşamı bekle kal sakin. Sınama saklı kızdırma beni yoksa olur sohbet tek tek. Biliyorum üzgünsün ama suçlusu sendin, ağlama çok çekti.
Hey, hey. Geliyor değil mi? Tekrardan merhaba. Biz bir önden teşekkürlerimizi yapıp bir deri kostümlerimizi size bir göstermek istedik.
Merhaba. Evet, klip kostümlerimizi sevdiniz mi? Bizim için özel yapıldılar.
Sanıyor ki herkes ona hayran.
Sayın seyirciler, beğendiniz mi? Bir kere izledik, bence bir kere daha izleyelim.
Yılmadım reddetmekten. Seni çok üzdüysem devam edeceğim. Yine bozdum oyunu. Yok işlemez yok. Başta inandım bir kere yandım çok. İstedim ben istemedim değil.
Ride or Die.
Güzel bir klip.
Oh!
Ne de yorucu bir koreografisi var biliyor musunuz?
Evet, evet, evet.
Merak ediyorsanız bir yapsak mı derim ben ya.
Ama görmediler. Koreografiyi görmediler.
Görme.
Ki herkes ona hayran. Yeah, yeah. Aynada kendine hodri meydan. Ama bu sefer nakavt, hisler yalan. Yine yazmış kendine rol falan. Hiç acımam. Bu manifest ya. Sanıyor ki herkes ona hayran. Yeah, yeah. Aynada kendine hodri meydan. Ama bu sefer nakavt, hisler yalan. Yine yazmış kendine.
Bir kere daha amatör yapmayacak mıyız yani?
Yaparız yaparız.
Yaparız tabii.
Yaparız.
Yaparız. Siz isterseniz de yapmaz mıyız ya?
Yaparız. Lidya bir daha diyorlar aşkım.
Ne yapıyoruz?
Bir daha, bir daha.
Biraz temizledin mi? Ne oldu? Siz çok iyisiniz.
Hayır. Yani hayır. Bizden tek sen kaybettin cidden.
Bir şey diyeceğim. Sen önemli bir bilgi geldi. Hazır mıyız?
Nedir o?
Şarkıya son yedi dakika. Şimdi son bir klibi böyle gerçek çıktığı haliyle izleyelim. Sonra birlikte bir partilemeyelim mi?
Hemen bir şey soracağım. Ne söyledin? Ne söyledin? Kalem sendeymiş kanka. Evet, yedi dakika mı? Şu an bir daha bakalım mı saate? Saat kaç saat? Saat kaç? Oo, dört dakika kalmış. Dört.
Dört. Bir daha mı izliyoruz?
Dört, dört. Dört dakikamız kaldı.
Parti araba modu açılıyor. Berlin'den bugün için gelmişler ve inanılmaz bir fotoğraf makinesiyle bir Esmin anı yakalandı. İnanılmaz bir anı tan- tanıklık ediyoruz. Arkası, arkasında da amatörün doğum günü var.
Buradayız.
Teşekkür ederim.
Biz buradaymışız, okey.
Ne yapıyoruz? Burada mıyız?
Ne daha duralım mı? Tamam duralım.
Tamam, gidiyoruz.
Tamam gelmiyoruz tamam tamam duralım.
Kalıyor muyuz? Gelin. Ne oluyor? Gidiyor
Gelin diyorlar.
Bizi asla yandan çağırmıyorlar.
Ya, partilemeye mi gidiyoruz? Çağırmıyorlar.
Beş dakika daha mı duralım? Tamam.
Zeynep, biz gidiyoruz.
Hadi bir dakika.
Hadi hadi hadi.
Suyu, biz gidiyoruz.
Zeynep gidiyorum, geliyorum.
K Gidiyoruz. Sizi seviyorum. Sizi seviyorum. Love you. Bu arada gitmiyoruz. Görüşürüz, buradayız.
Meydan. Ama bu sefer nakat, hisler yalan. Yine yazmış kendine rol falan. Hiç acıman yok mu kendine? Kafamın içinde böyle oynuyor sanki hislerim. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Boşsun başkasını bulursun, kafana takma. Sabrettim, tuttum kendimi gitmemek için. Üzmek istemem inan seni. Ama kaybettim, ısrarla saklasan da gerçeği. Her temasında mesafeyi. Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your girlfriend was a freak like me? Don't you? Ya sözlerinle zorlama buydu sonra ben. Sen anca boş laf İstedim ben, istemedim değil. Kalbimin ortası tutup bu deri değil. Kurdun tuzakta, düştün inatla. Yenildim bana ama sen. Kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama buydu sonra baş. Sen anca boş laf ama. Hayır, peşimdesin o suçu atma. Senin gibi rahat uyurum. Bunlar silah zoruyla, bense korkmadım tabii. Üzme kendini boşa, bir gün elbet gelir. Unuttum uzun zaman oldu, mutluluk nedir? Sayfalarca anlatsan da anlamayacak aptallar var. Her bir derdi kendim çözdüm hep, başkasından hiç yardım almak benlik değil. Kimin umurunda değil. Her şartınızı kabul etmek mi bu, ben değilim. Nefretine boyun eğmem.
Teşekkür etmek istiyoruz. Bizimle birlikte bu amatör gecesinde birlikte olduğunuz için, burada bizimle birlikte bunu kutladığınız için çok teşekkür ederim. Gidiyoruz. Size Veda etmek istedik.
Dostlar selam. Şimdi çıkıştı.
Merhabalar.
Çok güzeldi bu arada. Yorumlarınızı alayım.
Manyak iyiydi, manyak.
<laughs> Evet, iyi ki zorlamışım. Gerçi çok zorlamadım. Kendi isteğiyle geldi.
Yani kanka birinci saniyesinde aldık o biletleri, beş dakikada tüketti herkes.
Aynen öyle. Şu an metronun boşluk inanılmaz.
Lütfen benim dayanıklılığımdan söz edebilir miyiz?
Ve çektim arada bir ara biz tavuk pilav yedik gelmeden şu tiplerimizle.
Kustu, geldi.
Ve hani yarısını bitirebildi. Ben biraz şey bir insan oldum.
Evet.
Hepsini bitirdim. Sonra midem bulanıyor falan diyor. Benim de ilk bir bulandı ama hani çok yiyince bulanıyor falan, neyse.
Ama üç saat boyunca bulantı çektim ben.
Evet, benim normal geçti. Sonra kanka e, biz işte şarkı çalıyor, eğleniyoruz falan. Midem bulanıyor falan, kusacağım demeye başladım.
Ama midem ağzıma geliyor böyle.
Ama inanılmaz.
İnanılmaz.
Ben de hani kusacak sandım harbiden, bir şeyler oluyor.
Kanka kustum.
Hayır, <laughs> gitti tuvalete bu, kustum falan diye mesaj atıyor bana. Yarıl. Yarıl yar.
Çok fena anlar. Gözümden yaşlar geliyordu böyle.
Yarma kanka. Çok komikti geldi sonra neyse zamansızlık falan söyledik.
Cidden savaştım.
<laughs> Neyse çok tatlıydı. Bir şey diyeceğim, Mina'nın ayrı bir aurası var. İnanılmaz.
Bir şey söyleyeceğim.
Sesi çok yakışıklı. Hep turuncuya dön diyorlar ama hayır. Hayır.
Çok iyiydi. Hepsi manyak iyiydi.
Çok iyiydi. Hepsi çok iyiydi. Öyle yani.
Çizi.
Görüşürüz dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Abi bir şey diyeceğim. Metro
With a temper like you.